Başındaki değerli izleyicilerim, buradaki misafirlerim mutlaka sosyal medyadan görmüşsünüzdür. Yani ben haberi okuduğumdan beri, haberi okudum yani gerçekten aklıma geldikçe nefesim, vallahi nefesim kesiliyor. Yani öylesine, öylesine, öylesine korkunç bir olaydan bahsediyoruz. Yani İstanbul Bağcılar'da biliyorsunuz inanılmaz bir vahşet yaşandığını öğrendik. Bildiğim kadarıyla Seyhan Avşar'ın özel haberi bu. Ee, yani yaşanan olay e, aklımın, kalbimin kaldıramayacağı kadar o kadar ağır bir olay ki sevgili izleyiciler. Eminim sizin için de öyle. Bağcılar'da suculuk yapıyormuş bir esnaf. Sözüm ona esnaf, yani ona esnaf demek de dememek lazım. Bir cani, adı da Metin, altmış yaşında, bir çocuğu felç edene kadar istismar ediyor. Tespit, et, e, tespit ettikleri çocuk sayısı dört, daha fazla olmasından korkuluyor. Yani yıllarca çocukları o mahallede, Bağcılar'daki o mahallede bir yandan işte esnaflık yaparken de bir yandan da istismar ediyor. iki bin dokuz yılında bir çocuğu istismar ediyor. Maalesef e, serbest kalıyor bu. E, yani benim için o kelimeleri siz ekran başında lütfen söyleyin. Çünkü çocuğun beyanı yeterli delil olarak kabul edilmiyor. Ve daha sonra o mahallede esnaflık yapmaya devam ediyor. Ve iğrenç emellerini hayata geçiriyor. İş yerindeki e, sucu ön, ön tarafta sözüm ona su satıyor. Arka, arka tarafta gizli bir odası var. Süngerle kaplıyor her tarafı. Ve e, pencere yok, cam yok. Çocukların çığlıkları dışarıda duyulmasın diye her tarafı süngerle kaplamış. İstismar ettiği çocukları ölümle tehdit ediyor ve her şey, Allah'ım daha da korkuncu, her anı da maalesef kaydediyor. Açılmamış bir C D varmış. Bu olayın ortaya çıkmasında çok büyük emeği olan e, Sayın Savcımı da gerçekten e, kutluyorum e, ve selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Şimdi o C D'yi açmaya çalışıyorlar. Çocukların sayısının artmasından korkuluyor çünkü. Ve şu an e, tutuklu yargılanıyor cezaevinde ve hazırlanan iddianamede bu e, kansız için yüz yılı aşkın hapis cezası. Ee, yani gerçekten insan demek istemiyorum, bu yaratık yani. Yani nefes alması bile bence bu bizim bu coğrafyada, bu dünyada olmaması gereken, nefes almaması gereken bir yaratık yani. yüz yıl ceza isteniyor kendisi, kendisi için bu iddianamede ama bence yüz yıl ceza da yetmez. Yani bir an önce, bir an önce ama bir an önce. Yani bu nasıl olacak bilmiyorum. Şu anda yasalarımızda öyle bir şey yok. Kastrasyon, e, kastrasyon diye bir şey var biliyorsunuz. Hadım edilmesi gerekiyor bu yaratığın yani. Hadım edilmesi lazım. Ve e, yani e, öyle bir ağır ceza verilmeli ki, kastrasyon hadım yapılmalı ki insan içine çıkamasın, sokaklara bile çıkamasın, nefes alamasın. Ya lütfen çok rica ediyorum artık, yani nasıl olacak bilmiyorum, ne yapacağız bilmiyorum. Ya dünyanın her yerinde yaşanıyor, sadece bizim ülkemizde yaşanmıyor maalesef. Artık ellerinizi, çocuklarımızın bu bedenlerinin üzerinden kirli ellerinizi çekin, yeter artık ya, yeter yani. Yeter gerçekten, ben haberi duyduğumdan beri Seyhan'ın haberi diye biliyorum. Vallahi nefes alamıyorum. Yani o yıllar, en son on iki yaşındaki bir kız çocuğu evden kay- ya kayboluyor çocuk.
Bu adam o mahallede olduğu için arabasını alıyor çocuğu. Ben seni bırakırım diyor. Çünkü oranın da işte yani Metin amcası olarak biliniyor. on iki yaşındaki kız çocuğunu arabasına alıyor. Olay ortaya öyle ortaya çıkıyor sevgili izleyiciler. Arkasını aile arıyor, emniyet arıyor, İstanbul Emniyeti arıyor. Gidiyorlar, bakıyorlar falan. Allah'ım şu arka tarafta çocuğu var ya, yani çok detay vermek istemiyorum. Korkunç bir halde buluyorlar. Arkasından e, yani bir akrabası, karısının erkek kardeşinin çocuklarına da bunu yapıyor. Mahallede dört çocuğa bunu yapmış. Dört çocuğa ulaşılıyor. Şimdi o C D açılırsa daha fazla çocuk olmasından korkuluyor. Ya ben bu ben bu kansızla, bu yaratıkla aynı yerde nefes almak istemiyorum sevgili izleyiciler. Eminim siz de istemiyorsunuzdur. Yani sosyal medyada her yerde sesimiz, yani bu kastrasyon hadımı niye bir an önce hayata geçirmiyor siyasiler bilmiyorum ama inşallah hayata geçirirler. Fazlasını hak ediyor çünkü gerçekten. Şimdi biz e, e, yayına başlayacağız. Yani bunları söylemeden yayına başlamak istemedim. Gerçekten yani tüylerim diken diken yani.